Şimdi kadın genital organlara bakarsak dış organlardan labium majus, labium minus, içte iki tane. Bunların önde ve arkada birleşme yerlerine commissura labiorum anterior ve posterior. Bunun üstünü böyle bu şekilde mons pubis kapatıyor. Yağlı bir bölüm. İki tane labium major arasındaki şu kısma rima pudendi diyoruz. İki tane labium minus arasındaki kısma da vestibulum vagina diyoruz. Labium minus ve major arasında sulcus nympholabialis var karşılıklı. Dış tarafından bakarsak öndeki olan bulbus vestibuli 19B ile göstermiş. Bulbus vestibuli, glandula vestibularis major ve bunu saran musculus bulbospongiosus, burada ischiocavernosus, işte musculus transversus perineus superficialis'i, altta profundus'u görüyoruz. İç taraftan da sıralamayla bakarsak anüsü, sonra vajinayı, sonra da üretranın açıldığı kısımları böyle görüyoruz. Bu şekilde. Bunun içinde şimdi bu şekilde yerleşmiş, yok pardon, böyle yerleşmiş üreter, vesica urinaria ve rektum var. Bunlara bakarsak dıştan önce bunun hepsini komple böyle ligamentum latum uteri sarıyor. Üstten bakarsak plica umbilicalis mediana'dan sonra plica umbilicalis medialis'i ve daha sonra ligamentum teres uteri'yi görüyoruz. Teres uteri'nin devamında tuba uterina'yı ve ligamentum ovari proprium'u görüyoruz. Bunların üçü de şeye birleşiyor, cornu uteri'ye ve bunların sıralaması önemli. Önce ligamentum teres uteri, sonra tuba uterina, sonra ligamentum ovari proprium. Burada da o şekilde üç tane bilmemiz lazım. Ligamentum teres uteri, tuba uterina, ligamentum ovari proprium. Bu önemli. Sonra tuba uterina'nın fimbriyalarını görüyoruz. Bu fimbriyalar arasından da en uzun olanı fimbria ovarica deniyor. 53 ile gösterilen ovaryum. Fimbriyalardan sonra infundibulum kısmı, ampullası, isthmusu ve intramural kısmını görüyoruz. Döllenme ampulla kısmında gerçekleşiyor. Sonra içten bakarsak, şöyle de söyleyelim. Burada şeyler var, arterler var. Bu arter şöyle bu şekilde vesicalis superior devam ediyor. Böyle. Sonra burada arteria uterina Uterusa doğru devam etmesi gerekiyor. Sonra gördüğümüz üreter vesica urinaria'ya gidiyor. Ve arteria vaginalis tam gidiyor vajinayı beslemeye. Arteria vaginalis bu şekilde görünüyor. İçten bakarsak <clears throat> şimdi uterusun önce fundusu var, korpusu var, serviksi var ve bu servikse yakın olan kısmına da isthmus diyoruz. Histolojik tabakalarına bakarsak içten endometrium, sonra myometrium, en dışta da ligamentum latum uterinin sardığı perimetrium var. Cervix uterinin içinde şöyle bu çıkıntıların ismi plica palmatalar. Plica palmatalar böyle. Cervix uteriden vajinaya geçiş yapıyor. Vajinada fornixleri görüyoruz. Kesite göre şimdi böyle kesitte fornix anterioru ve fornix posterioru görüyoruz. Ama şu kesitte mesela
Tersi fornix posterior.
Pardon, bu fornix anterior, bu fornix posterior. Rektuma göre rektuma yakın olan posterior, bu anterior. Ama şu kesitte önden kestiğimiz için bu şekilde fornix lateralisleri görüyoruz. Sonra buradan da vajina devam ediyor. Bunlar da ruga vajinalar bu şekilde devam ediyor. İki tane fornix'ten böyle bir hat çizersek burası neydi? Bu kısmına da portio vaginalis diyoruz. <clears throat> Böyle girinti yapmış kısmına. Burada bir de başka Douglas çıkmazı var. Excavatio rectouterina. Bu önde de excavatio vesica uterina'yı görüyoruz. Sonra buradan da yine fundusunu, korpusunu, iki tane kornusunu ve istmusunu ve cervix uteri'yi, sonra vajinaya geçmesini, burada portio vaginalisleri görüyoruz. Ruga vaginaları görüyoruz. Vajina devam ediyor. Burada en altta bulbus vestibuli, üstünde de glandula vestibularis major'u bu şekilde görüyoruz. Var. İşte tuba uterina'nın ampulla bölümü, infundibulumu, ampullası, istmusu ve intramural bölümü. Arkadan bakarsak ovaryumu görüyoruz. Ovaryumun içinde işte oogoniumları falan, onların değişik fazlarını, corpus luteumu bu şekilde görüyoruz. Ovaryumu uterusa bağlayan ligamentum ovari propriumu, burada epoophoron'u görüyoruz.
Bu da appendix vesiculosa. Sonra şey dedik. Arteria vena uterina'nın ramus ascendens'i, uterusa verdiği dalları, ramus ovaricalarını görüyoruz ovaryuma giden. Sonra burada başka fimbrialar.
Şunları falan.
Buradan da uterusu yine görüyoruz. Uterusu saran işte ligamentum latum uteri'yi burada sıralamanı söyledik. Vajina var. Dıştan bakarsak labium majus, bulbus vestibuli, arkasında glandula vestibularis major. Bu kasımızın ismi musculus bulbospongiosus. Bu kas musculus transversus perinei profundus kası. Bu da levator ani görüyoruz bu şekilde. Bu burada klitorisi görüyoruz. Klitorisin üstünde ligamentum suspensorium clitoris var. Sonra şuradan şimdi bakınca burada arteria vena ovaricaları görüyoruz. Bunlar da ligamentum suspensorium ovarinin içinde devam ediyorlar. Yine burada ovariumu, ligamentum ovari propriumu 16 ile gösterilen tuba uterina'yı ve önde ligamentum teres uteri'yi görüyoruz. Bu şekilde. Burada da plica umbilicalis yine medianum en merkezde, medialis ve lateralisleri görüyoruz. Şeyle karıştırılmaması gerekiyor. Plica ligamentum teres uteri ile plikaları karıştırmamamız gerekiyor. Burada da plica recto uterina var. Burada da vesica uterina var bu şekilde. <clears throat> Symphysis pubis altında klitoris gözüküyor. Klitorisi asan ligamentum suspensorium clitoris. Burada vena dorsalis profunda clitoris ve bunun üstünde de burada vezikanın mesanenin önünde Santorini ven plexusunu görüyoruz. Labium major, labium minor bu şekilde var. Burada da anus, işte musculus sphincter ani interna, externa bu şekilde gözüküyor. Yine uterusun fundusu, korpusu, istmusu, serviksi, portio vaginalisleri, fornix anterioru, posterioru ve vaginanın ruga vaginalarını burada plica palmatalar yine gözüküyorlar bu şekilde. Bu kadar. Ligamentum anococcygeum da bu oluyor.
Buradan da arteria vena epigastrica inferiorları görüyoruz. Ovarium fossa ovarica'da yerleşiyor. Ovariumun facies medialisini görüyoruz ve fossa ovarica'da yerleşen facies lateralis'i var. İki tane ekstremitası var. Extremitas tubaria ve extremitas uterina diye. Tubanın da sonra tubaya yakın olan kısmı normal olarak extremitas tubaria. Mesovaryum ve mesosalpinx var. Mesovaryum ovaryumu arka duvarında oluyor. Burada tam gözükmüyor. Mesosalpinx de tuba uterina'nın arkasında onu tutan yapıdır. Uterusun facies vesicalis'i var ve facies intestinalis'i var. Bu da tam vajinanın sonunda gözüken deri himen oluyor. Himen.